Ben böyle bir soğuk görmedim arkadaş. İliklerime kadar dondum. Bu ne böyle? Şşş, hop niye diyorsunuz? Niye kaynak yapıyorsunuz arkadaş? Biz burada eşek başı mıyız ya? Adam gibi durun arkadaş. Ülkede adalet diye bir şey kalmamış. Önce adalet olacak. Bu ne böyle ya?
Beyefendi iyi günler. Ucuz halk ekmek kuyruğundasınız. E, dünyanın en uzun ekmek kuyruğu maşallah bizde. Rekor bizim ülkemizde. E, zamlar sizi de etkilemiş anlaşılan. E, zamlardan şikayetçi misiniz?
Ha yok, ne alakası var kardeşim ya? Ben evde canım sıkılıyor diyor. Azıcık spor olsun amacıyla evden otuz kilometre yürüdüm de geldim bura. Ekonomimiz çok iyi maşallah. Uçuyor uçuyor. Allah aşkına reisin sayesinde her şey.
Anladım, spor olsun diye buradasınız.
Kaynak yapmayın orada.
Peki neden evde canınız sıkılıyor?
Ha işsizim çünkü. İş yok güç yok, ne edeceksin? Kahvehaneye gideyim desen çay parası verecek paramız bile yok. O yüzden ailecek evde takılıyoruz biz de, ne edeceksin?
İş güç yok dediğinize göre o zaman ekonomik gidişattan şikayetçisiniz.
Ya ne alakası var kardeşim? İş çok, her yer iş. Fakat e, insanlar iş beğenmiyor. Geçen kuyrukta bir delikanlı denk geldi. Niyeymiş? Boğaziçi elektrik elektronik bitirmiş. Asgari ücretle temizcilik yapamazmış. Niye okudun o zaman sen gerizekalı dedim boşu boşuna. Embesil herif dedim ben buna. Bana bir kafa attı bu. Kafayla bir geçirdi. Yemin olsun üç ay boyunca reisi ben televizyonda ekranda çift gördüm. Ama sağ olsun onun sayesinde aşkım ikiye katlandı. Amca açık öte git ya. Yemin olsun bütün Covid'lerimi üstüme üstüme salıyorsun oradan ya. Azıcık sosyal mesafe ya. Kurallara riayet edelim. Hukuk devleti burası lütfen ama ya.
Peki siz de işsizsiniz sonuçta. E, siz de mi iş beğenmiyorsunuz?
Ha yok, ben iş beğeniyorum da iş beni beğenmiyor. Geçen bak üst düzey yönetici pozisyonunda insan kaynakları müdürlüğü için başvurdum. Lise mezunuyum diye sözde beni kabul etmediler. Ona bakarsan reis de lise mezunu emme ülke yönetiyor dedim ben bunlara. Ya Nuh diyorlar, peygamber demiyorlar. Fazla geldim onlara sanırsam. Daha sonra ben asgari ücretle başka bir işe başvurdum. E, buradan yüz yirmi kilometre falan uzakta. Kabul ettiler ama yol parası veremeyiz sen bilirsin dediler. Ben de dedim işin yüzünde sizin de dedim deyinceye kadar ben bunlara nazikçe bana kapıyı gösterip kafamı kapının o sivri tarafına bir koydular bunlar. Yemin olsun feleğimi şaşırdım. Nalet olsun dedim bu düzene ya. Ülke nereye gidiyor böyle arkadaş dedim ben bunlara.
E, o zaman ülkenin gidişatından memnun değilsiniz.
Ha, ne alakası var kardeşim ya? Fabrikanın sahibi kesin C H P'li. Bunun başka bir açıklaması olamaz ki.
Of, yemin olsun belim çok ağrıyor biliyor musun? Ayakta dura dura bekleye bekleye belim çürüdü burada.
E o zaman anladığım kadarıyla ucuz ekmek kuyruğunda beklemek zorunda kalmaktan şikayetçisiniz.
Ya ne alakası var kardeşim? Ülkemiz reisim sayesinde çok şükür cennet cennet. Ben de bel fıtığı vardı o yüzden. Ameliyat olacağım bakalım ama altı aydır sıra gelmiyor bana. Bir türlü randevu alamıyorum. Doktorlar, sağlık çalışanları ülkeyi terk ettiğinden bir türlü randevu veremiyorlarmış bana. O şekilde izah ettiler.
E o zaman sağlık çalışanlarını ülkeyi terk etmek zorunda bırakan sistemden, e dolayısıyla da ülkeyi yönetenlerden memnun değilsiniz.
Bir dakika bir dakika sen hayırdır ya delikanlı? Sen fitne mi çıkarmaya çalışıyorsun burada? Amacın ne senin lan? He? Pis vatan haini terörist. Vallahi yemin olsun bak kemerli döverim senin. Ama gerçi kemerim geçenlerde yırtıldı, yenisini alamadım, param yok. Yani doğalgaz, elektrik faturası anamızı ağlattı yemin olsun. O yüzden yenisini alamadım.
E o zaman bir ekonomik kriz yaşandığını kabul ediyorsunuz yani.
Lan kamerasına soktuğumun gavuru. Lan gel lan. Sizin amacınız ne lan?
Beyefendi, beyefendi sakin.
Sizin amacınız senin gelmişini geçmişini yemin olsun.
Ne yapıyorsunuz? Beyefendi bakın böyle olmaz. Arkadaşlar polis çağırın.
Ağzını burnunu kırarım senin bak.